Araçların boyutları, ölçü ve ağırlıkları ve yüklenmesiyle ilgili esaslar vardır. Kanunda belirtilen şeyler vardır. Bunlardan bahsedelim. Öncelikle gabari tanımını hatırlayalım. Gabari, araçların yüklü ve yüksüz olarak karayolunda güvenli seyirlerin temin amacıyla uzunluk, genişlik ve yüksekliklerini belirleyen ölçülere denir. Bir aracın en fazla azami genişliği 2,55 metreden daha fazla olamaz. Yalnız frigorifik araçlar vardır. Yani özel amaçlı işte arkasında buz soğutucusu olan araçlar vardır. Bunlar 2 metre 60 santime kadar kanunen olabilirler. Azami yükseklikleri 4 metredir. Yani 4 metreden daha yüksek araç yoktur. Uzunlukları dingil sayılarına bağlı olmak üzere en fazla 22 metre olur. Ha, bu ölçüden daha büyük uzunluktaki maddeleri taşıyan ya da yükleri taşıyanlar mutlaka izinle karayolunda, Karayolları Genel Müdürlüğü'nden izin aldıktan sonra taşımaları gerekir. Genelde sınavlarda araçların uzunlukları ve dingil ağırlıkları konusunda çok fazla soru karşımıza çıkmıyor. Detaylı konuyu ben araçların yüklenmesi esaslarıyla alakalı kısmı anlatarak tamamlayacağım bu konuyu. Bir aracın yüklenirken dikkat etmesi gereken ölçüde özellikle gabari ölçülerini aşmayacak şekilde yüklenmesi gerekiyor. Yani kapasitesini geçmeyecek. Taşıma sınırı üstünde yük ve yolcu taşınmayacak. Tehlikeli ve zararlı maddelerin şartlarına uyulmadan, gerekli izin ve önlemler alınmadan taşınmayacak. Ağırlık boyutları bakımından taşınması özel izne bağlı yüklerin izin alınmadan taşınması kesinlikle yasak. Bunu söyleyebiliriz. Peki yüklenirken araç nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle şunu söyleyeyim. Aracın yükleyeceğimiz yük gerekli tedbirleri almak kaydıyla önünden 1 metre, arkadan 2 metre çıkıntı yapabilir. Tabii biz bu çıkıntıları mutlaka herhangi bir şekilde işaretlendirerek diğer sürücüleri tehlikeye düşürmeden yapmamız lazım. Yükün karayoluna değecek, düşecek, dökülecek, saçılacak, akacak veya kayacak veya gürültü çıkartacak şekilde yüklenmesi kesinlikle yasak.
Her çeşit yolda dengeyi bozacak, aracın dengesini bozacak, trafiği tehlikeye düşürecek, sivri çıkıntılar oluşturacak şekilde yüklenmemesi gerekiyor. Sürücünün gene görüşüne engel olmayacak şekilde ve güvenliği bozmayacak şekilde yüklenmesi lazım. Tescil plakaları, ayrım işaretleri, dönüş ve dur ışıkları ile yansıtıcıları örtecek şekilde asla yüklenmez. Dediğim gibi gerekli tedbirler alındıktan sonra aracın boyunu önden 1 metre, arkadan 2 metre en fazla bu kadar aşabilir. Bundan daha fazla sarkmamak ve aşmamak gerekiyor. Kasanın gene sağ ve sol tarafından asla hiçbir miktarda kasanın sağ ve sol tarafından aşmayacak bu genişlik. Çeken ve çekilen araçlarla ilgili şartları da ben bahsetmiştim ama burada bu da yüklemelerle alakalı bahsedelim. Asla çeken ve çekilen araçlarda yük bulunmayacak. Bunlar yükleme esasları açısından sürücülerin bilmesi gereken konular. Kamyon, kamyonet ve remorklarda yolcu taşınabilir belirli kurallara uymak kaydıyla, ancak belirli tedbirlerin alınması gerekiyor. İşte eğer bizim kamyon, kamyonet, remork, yarı remorklarda yük üzerinde insan taşımak kesinlikle yasak. Bunu bilmiş olalım. Eğer taşınacaksa gerekli tedbirler alınması şartıyla taşıma sınırının her tonu için 2 yolcu taşınabilir. Tabii taşıyabilmek için gerekli şartları yerine getirmesi gerekiyor. Ve sadece işçi, yani çalıştığı bir şantiyeye ya da bir yere işçi taşımacılığı yapabilir. Kasada taşıyacaksa kısa mesafede olmak şartıyla işçi taşımalarında arka kapakların 90 santimetre yükseklikle ve sağlam şekilde kapalı olması, karosör zemininden itibaren en az 120 santimetre yüksekliğinde tutunulacak yerler yapılması ve bu şartlar yerine gelirse her taşımasının her tonu için 2 tane yolcu alabilir. Yolcu derken işçi maksadıyla alabilir. Bir de tabii remork ve yarı remorklarda da, yani tarım hizmeti yapan yerlerde remorkta taşınacaksa taşıma sınırının her tonu için 3 tane işçiyi götürebilir. Lastik tekerlek traktörünün remorkunda bunu uymak kaydıyla gene kişileri tehlikeye ve trafiği tehlikeye düşürmeden yapabilir. Değerli arkadaşlar, tehlikeli maddelerin taşınmasıyla da ilgili yine kurallar vardır.
Kısaca anlatalım. Yani tehlikeli madde taşımacılığı yapma planlandığı zaman daha detaylı sürücüler bunu öğreneceklerdir. Ancak tehlikeli madde taşıyan araç sürücüleri mutlaka boş ya da dolu olduklarını bildirmeleri ve araç üzerinde belirtmeleri konusunda bir kural vardır. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim, arızalandığı zaman mutlaka başında beklemek suretiyle kırmızı ışıkla işaretlemeleri gerekiyor. Yük boşaltması yapıldığı zaman her iki yönden 30'ar metre içerisinde boşaltıldığı zaman bir kıvılcım oluşturabilecek materyaller kullanılmayacak tehlikeli madde taşıyan araçlarda. Aynı zamanda tehlikeli madde taşıyan araçlar yüklerini boşalttıktan sonra da kendi sınıflarına giren araçların hızıyla gidebilirler. Radyoaktif madde taşıyan araçlarda gerekli yerlerden izin alarak bu yükleri karayolunda taşıyabilirler. Tehlikeli madde taşıyan araçlarda yangın söndürme tüpü 2 adet 6 kilogramlık bulunması lazım. Aydınlatma cihazı da 6 voltu geçmeyen aydınlatma cihazları bulundurulması gerekiyor. Çünkü aksi takdirde kıvılcım oluşturabilme riski olduğu için 6 voltu geçmeyen pilli fener dışında herhangi bir aydınlatma cihazı bulundurmayacaklar.